Dizlerinde yıldızlar bir başka, denizin kokusu bambaşkaydı. Aşka atan tarifsiz susuşlarda, uzak kent yorgun evlerin ışıkları, göz kırparken üçer beşer, ufuk alabildiğine karanlıktı. Ayın iki yüzü gibi. Dizlerimdeydi başı, karanlığı delen gözleri mayhoş. Uyusun diye nefesimi tutuyordum. Kalbimin sesi ele veriyordu beni. Yavaşça eğildim öpmek arzusuyla. Gözlerini dikti sol yanıma. İçmiş miydim? Yoksa, yoksa sarhoşluk teninin kokusu muydu bana? Saçını okşadım uzun uzun ve yavaşça sarıldım titreyen ruhuna. Ürperdiğini hissettim. İrkilmişti. Geride bıraktıkları aramıza girmişti. Gece uzun, türküler sahilde yankılanırken an ve an öncesi dalga dalga yüreğime vuruyordu. Kadehler dolup boşalırken düşlerimin gerisi gelir miydi? Beklemek ve tek bir sözüne bedeldi her şeyi ezmek. İstedim. O uykuya dalarken dizlerimde bilmedi ne kadar hissetse de içerisinde. Sabaha uyanmak yalan bir şehrin ufkunda, başı göğsümde, ateşi içimde. Yarasından düşenleri sarmak yerine kor düşmüştü içerime. Söylenmiyor öyle. İki kelimeyi bir araya getirmek zor mesele. İki kelimeyi bir araya getirmek zor, zor mesele.
Şair ve seslendiren Yunus Özkan.